Değerlendirmeler çok önemli Trendyol'da biliyorsunuz ki, ki alışveriş yapanlar olarak biz de buna dikkat ediyoruz. O yüzden en azından e, hani memnuniyetlerinizi bizimle paylaşırsanız, puanlarsanız çok mutlu oluruz. Kullananlar, deneyip görenler için.
Ama dediğim gibi yurt dışı sipariş isteyen varsa Feminaura'nın sayfasına direkt e, Instagram sayfasına adres bilgilerini, adını, soyadını, mailini, telefon numarasını, istediği ülkeyi yazsın, istediği ürünlerin fotoğrafını atsın. Biz ona göre geri dönüş yapalım yoğunluk bitince.
Evet. Dubai, İran falan oraları sanki şey yapabiliriz ya.
Açılıyor diye biliyorum oralar.
Manuel yapabiliriz sanki.
Suudi Arabistan, İran, Azerbaycan falan e, Avrupa ülkeleri var da Avrupa ülkeleri için değerlendirmenin gerçekten yüksek olması lazım.
Azerbaycan'da aynı.
Değerlendirmen yükselirse oralar daha çabuk açılıyor.
Ee, o zaman ne yapalım?
Ben şimdi buradayım. Sen yayına devam edebilirsin. Öpüyorum.
Aşkım sen gitmeyeceğiz mi yemeğe?
Ben bir on beş dakika sonra ben ararım seni. Sen on beş dakika daha kal yayında. Sürece bak.
Beni alıp mı gideceğiz?
Aha, aynen. Tamam hadi.
Arkadaşlar ya. Ben çok mutlu oldum biliyor musunuz? İra, Irak, e, İran, kocaman sevgiler. E, ben de sizi çok seviyorum. İyi bir yerde oldum. Heyecanlı mısınız? Sipariş verenler özellikle. Ben çok heyecanlıyım. Gerektiği bir video çeker misin? Tabii ki çekeceğim zaten ürünlerin e, kullanımıyla, içerikleriyle alakalı. E, şöyle söyleyeyim, amin. Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. E, şöyle söyleyeyim, içeriklerde hiçbir şekilde e, herhangi bir esans kullanılmadı. Sadece kendi ham maddeleri, yani e, ürünün özelliğine göre, cilt tipine göre ham maddeleri var. Onun dışında hiçbir özellikle gerçekten esans koydurmadım. Evet, kokuyu ben de seven biriyim. Ee, kokulu ürünleri ben de seven biriyim. Ama e, ben yeni oluşan bir markayım. Bu yüzden benim için cilt çok hassas bir bölge. Ondan dolayı ürünlerin hiçbirisinde esans yok. Gönül rahatlığıyla gerçekten kullanabilirsiniz. Sadece e, kendi cilt tipinize göre doğru olan ürünü kullanmanız gerekiyor. E, bunun bilgisini zaten bol bol e, vereceğim sizlere. Instagram'da, TikTok'ta bunlarla ilgili bilgiler çekeceğiz. Yaparken de çekeceğiz. Güzel güzel göstereceğiz. Benim de nazar değdi burada. Bakın narkozdan sivilce çıktı. Onu hemen Feminaura ile eritiyorum ama. Salisilik asitli ürünümle yapıyorum. Evet.
Bu arada gerçekten fiyatlar çok uygun. Yani çok uygun tuttuk. Yani e, üç gün sonra değişecek ama yine de wow bir değişim olmayacak. Normal piyasa fiyatları. E, soru gelmişti, ona bakıyorum bir yandan. Bir yandan bildirim geliyor sürekli. Telefon kafayı yedi. Sorularınızı zaten Trendyol üzerinden de sorabilirsiniz. Bir yandan bildirimler geliyor, mesajlar geliyor. Çok teşekkür ederim Gürkan. Amin inşallah. Teşekkür ederim. Ya Berkayko. Ya Berkay ya. Ne aldın kız? Arayayım da seni, söyle bana. <laughs> Çok teşekkür ederim Gürkan. Ya Yaren teşekkür ederim aşkım. İnşallah. Allah'ım utandırmasın Rabbim. Oh. <clears throat> Sipariş sürekli sayfayı yeniliyorum ve ve inanılmaz. Maşallah, subhanallah, Allah'ım.